Gel.
Zerrin Hanım.
Ne var?
Yani kızacaksınız bana biliyorum ama ben konuşmadan rahat edemedim sizinle. Ben çok üzülüyorum Zerrin Hanım.
Niye üzülüyorsun anlamadım.
Eviniz?
Ne olmuş evime? Yani akşam akşam niye düştü aklına?
Zerrin Hanım, 2 gün sonra eviniz açık arttırmayla satılacak. Bir şey yapmayacak mısınız?
Yani ne yapabilirim ki Ümran? Yani evi kurtaracak param olsaydı zaten satılmazdı değil mi?
Ben çok üzülüyorum Zerrin Hanım gerçekten. Yani iyi kötü yıllarımız oldu bizim sizinle ve ben sizin yüzünüzün güldüğü, bana hediyeler aldığınız zamanları da biliyorum.
Hayat böyle bir şey işte. Bugün buradayız. Yarın ne olacağız onu da bilmiyoruz.
Ne olacak peki şimdi yani? Burada misafirlik de bir yere kadar sonuçta. Beni de 2 güne koyarlar kapının önüne. Belkıs işine geri döndü zaten.
Sen işini düzgün yapmaya bak. Ben Serap'la konuşurum. Göndermezler seni.
Siz ne yapacaksınız peki?
Neticede kızımın evi. Kovmazlar herhalde.
Bir şeyler içmek ister misiniz? Bir kahve yapayım mı ben size?
Yok istemiyorum. Yalnız kalmak istiyorum müsaadenle. Evimiz gitti kızım. Benim gençliğim. Senin çocukluğun. O ev yok artık. Ah Serap.